Merhaba. Geride bıraktığımız haftada Amerika'da Fed Başkanı Powell'dan gelen açıklamaların piyasalarda fiyatlamaları bir miktar sertleştirdiğini gördük. Ardından Cuma günü gelen verilerde ise tarım dışı istihdamın beklentilerin bir miktar üzerinde gelmesine rağmen ortalama saatlik kazançlar verisinin ve işsizlik rakamlarının beklentilerden daha kötü gelmesinin piyasalarda son gün itibariyle fiyatlamaları bir miktar pozitife çevirdiğini ve Fed'in önümüzdeki yapacağı ilk toplantıda faiz artırımının elli baz puan yerine yirmi beş baz puana doğru gevşemesine sebep olduğunu görüyoruz. Detaylara bakacak olduğumuzda Amerika'da Şubat ayında tarım dışı istihdam rakamının üç yüz on bir bin olarak gerçekleştiğini, beklentinin iki yüz yirmi beş bin olduğunu görüyoruz. Burada bir miktar beklentinin üzerinde gelen bir veri gözükmekte. Bununla beraber ortalama saatlik kazançlar Şubat ayında bir önceki aya göre binde ikilik bir artış kaydederek beklenti olan binde üçün altında kaldı. Ayrıca işsizlik oranının da yüzde üç nokta altı ile beklenti olan yüzde üç nokta dördün üzerinde gerçekleştiğini görüyoruz. Bir sonraki F E D toplantısında da elli baz puanlık faiz artışı olasılığının bir miktar gerilediğini görmekteyiz bu gelen verilerden sonra. Hafta içinde konuşan Amerikan Başkanı Powell, yüksek seyreden enflasyon sebebiyle faiz oranlarının beklentilerden daha fazla artabileceğini söylemiş ve piyasalardaki fiyatlamalar daha da sertleşmişti. Bununla beraber son haftada Amerika'da özellikle Silikon Vadisi Bankası olarak bilinen ve girişimleri fonlayan bankanın batışıyla alakalı piyasalarda banka tarafındaki fiyatlamaların geçtiğimiz hafta oldukça sertleştiğini görmüştük. Burada F E D'den gelen açıklamalarda bankalardaki mevduat sahiplerinin tutarlarının ödenmesi için bir fonlama sağlayacağının duyurulmasının piyasalarda günün ilk saatlerinde pozitif bir etki oluşturduğunu görüyoruz. Özellikle bankaların bu sorunlu pozisyonlarının devam edebilecek olması ve bunun yayılabilecek olması endişelerinin Fed'in önümüzdeki aylardaki toplantılarda daha güvercin bir politika izleme ihtimalini arttırdığını piyasa düşünmekte ve özellikle bu yapılan yardımdan sonra da altın fiyatlarında haftanın ilk günü itibariyle yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Cuma günü zaten belli bir değer artışıyla haftayı bin sekiz yüz altmışlara yakın seviyelerden kapatmayı başaran altının haftanın ilk gününde de bin dokuz yüz dolar bölgesine yaklaştığını ve gün içerisinde bin sekiz yüz doksan beş doları da gördüğünü ve son işlemlerin bin sekiz yüz seksen beş dolardan devam ettiğini ve haftaya yüzde bire yakın bir değer artışıyla başladığını görüyoruz.
Tabii önümüzdeki dönemde F E D toplantılarının bir miktar daha zor geçmesi mümkün gözüküyor. Çünkü Amerika'daki banka bilançolarında yaşanan faiz artışlarından kaynaklı menkul kıymet zararlarının ve bunun bir miktar daha yayılabilecek etki barındırmasının F E D'i bir miktar daha güvercinleştirmesi mümkün gözükmekte. Bununla beraber Euro bölgesinde Ocak ayında açıklanan perakende satışların beklentilerin altında kaldığını gördük. Çin tarafında ise tüketici enflasyonu beklentilerden daha az artış gösterdi. yüzde bir artış gösteren enflasyona beklentiler yüzde bir nokta yedi yönündeydi. Yani beklentilerin altında yüzde birlik bir enflasyon artışı bulunduğunu Çin tarafında gözlemliyoruz. Bununla beraber borsaların kapanışlarına bakacak olduğumuzda Dow Jones Endeksi geçtiğimiz haftayı yüzde dört buçukluk bir gerilemeyle tamamlarken İngiltere'de F T S E Endeksi yüzde iki buçuk, Almanya'da DAX borsasının yüzde birlik bir gerilemeyle haftayı tamamladığını görüyoruz. Japonya'da Nikkei Endeksinin de kaybı yüzde bir buçuk seviyesinde. Nasdaq ve S and P beş yüzde de sırasıyla yüzde dört nokta yedi ve yüzde dört buçukluk gerilemeleri görmekteyiz. Yurt içine dönüp baktığımızda ise Borsa İstanbul tarafında haftayı yüzde üçün de üzerinde bir artışla yüzde üç nokta üçlük bir kazançla borsa tamamlamıştı. Bu haftada da haftanın ilk saatlerinde borsanın güne yatay ve eksi yönde bir başlangıç yaptığını görüyoruz. Son işlemlerde endeksin beş bin üç yüz seviyesine bir miktar yaklaştığını ve yüzde birlik bir kayıpla güne devam ettiğini görmekteyiz. Emtia tarafında altında biraz önce de bahsettiğimiz gibi bin dokuz yüz dolara yaklaşan bir hareket söz konusu. Altının kısa vadede teknik olarak bin sekiz yüz elli dolar üzerinde tutunmayı başarması halinde bin dokuz yüz dolar ve üstü denemelerinin önümüzdeki dönemde devam edeceğini söyleyebiliriz. Burada kısa vadede bin sekiz yüz elli dolar seviyesinin teknik anlamda önemli bir seviye olduğunu belirtebiliriz. Bu hafta açıklanacak ve piyasalar tarafından takip edilecek verilere baktığımızda haftanın ilk gününde Türkiye'de cari açık rakamları açıklandı ve on milyar dolarla oldukça yüksek bir cari açık rakamı geldi. Bu Türkiye için aylık bazda açıklanan en yüksek cari açık rakamı oldu. Bugün Amerika'dan gelecek önemli bir veri bulunmazken salı günü gelecek verilere baktığımızda haftanın en önemli verisi Amerika'dan gelecek TÜFE ve çekirdek TÜFE rakamları olacak. Çekirdek TÜFE ve TÜFE'de aylık binde dörtlük bir artış bekleniyor. Yıllıkta ise çekirdek TÜFE'nin beş nokta beşe, TÜFE'nin ise yüzde altıya gerilemesi beklenmekte. Çarşamba gününe geldiğimizde saat on beş otuzda Amerika'da çekirdek perakende satışlar verisi gelecek. Beklenti binde iki.
Yine aynı gün saat on beş otuzda üfe rakamları Amerika'da açıklanıyor olacak. Beklenti binde üçlük bir üfede artış olacağı ve yıllık üfenin beş nokta dörde gerileyeceği. Perakende satışlarda ise Şubat ayında binde üçlük bir gerileme bekleniyor. Perşembe gününe geldiğimizde Amerika'da on beş otuzda inşaat izni rakamları açıklanacak ve her hafta olduğu gibi haftalık açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Beklenti iki yüz beş bin kişilik haftalık başvuru olacağı yönünde. Perşembe günü son açıklanacak veri on beş otuzda Philadelphia Fed İmalat Endeksi rakamı olacak. Cuma gününe geldiğimizde ise Türkiye tarafında yıl sonu TÜFE ilişkin yapılan tahminler piyasada açıklanıyor olacak. Son olarak endekste geçen son işlemlere baktığımızda kaydımızı tamamlamadan önce işlemlerin beş bin üç yüz otuz dört seviyesinden binde dokuzluk bir kayıpla gerçekleşmeye devam ettiğini görüyoruz. İyi haftalar.